Evet değerli arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. 2021 lgs için matematik soru çözümü yapıyoruz. Önümüzde bir soru var. Soruya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Hemen sorumuza başlıyoruz. Yanında bir kenarı x birim olan bir kare verilmiştir. Bu bir kareymiş. Yatay doğrultudaki, yani yatay doğrultu şu. Bu ok 5y birim aşağıya. Burası önemli. Düşey doğrultudaki şu ok da 4y birim sola kaydırılıyormuş. Ortaya çıkan dörtgenlerin alanını cebirsel olarak ifade ediniz. Hemen bakalım. Şimdi bir karemiz var. Her bir kenarı x. Bu önemli. Şimdi yatay doğrultudaki şu oku ben ne yapıyorum? 5y birim aşağıya şöyle götürüyorum. Burası 5y birimmiş. 5y aşağı. O zaman burası da 5y. Bunları yazalım. Düşey doğrultudaki şu oku da 4y birim sola. Bu oku da alıyorum. Şöyle şöyle 4y birim götürüyorum. Bakın şuralar 4y. Şurası da 4y. Buralar 4y. Ortaya çıkan 4 tane ne var? 4 tane dörtgen var. Şimdi bir kenar x ise bakın şöyle şu uzun kenar tamamı x. Burası da 4y ise şu geriye kalan şu kenara x eksi 4y olmaz mı? Hemen yazalım. Yine şurası da x eksi 4y. Şöyle. Buralar ne olur? Şurası da tamamı x ise burası da x eksi 5y olur. Yine aynı şekilde burası da x eksi 5y olur. Şimdi şurası 1 numaralı, şurası 2 numaralı, şu da 3, burası da 4 numaralı alan olsun. Bunların alanlarını bulalım. Hemen gelin beraber yazalım. 1 numaralı alanı bana söyleyin nasıldır? X eksi 4y ile şöyle x eksi 4y ile neyi çarpacağız? Çarpı 5y yapacağız. Şurası x eksi 4y ile 5y'nin çarpımı. Şimdi bunu çarparsak ne olur? 5y'yi iki tarafa da dağıtacağız. 5y ile x çarparsak 5xy yapar. 5y ile 4y'yi de çarparsak eksi 20y kare yapar. Bunun alanı. Bu bir numaralı alan. Gelelim 2 numaralı alana. 2 numaralı alan burası. Yine bakın bu bir dikdörtgense kısa ve uzun kenarın çarpımıdır. Yani şu iki kenarı çarpacağız. 4y ile 5y'yi çarparsak ortaya 20y kare çıkar. Bu da 2 numaralı alan. 3 numaralı alana bakalım. O da burada. X eksi 5y ile şöyle x eksi 4y'yi çarpacağız. Bu önemli. Dikkatle bakın. Bu önemli. Şunu farklı kalemle yazalım. Burası önemli çünkü.
Şimdi önce x'i dağıtıyorum. X'i iki tarafa da şöyle dağıtacağım. X ile x'i çarparsak x kare. X ile eksi 4y'yi çarparsak eksi 4xy yapar. Şimdi eksi 5y'yi dağıtıyorum. Eksi 5xy yapar. Sonra da bunu çarparsam da artı 20y kare yapar. Şimdi bitmedi. Şurayı düzenliyorum. Burayı da düzenlersem x kare eksi 4 eksi 5 de burada eksi 9xy yapar. Artı 20y kareye bir değişiklik yapmıyorum. 3 numaralı alanda bu şekilde. 4 numaralı da alanı yazalım. 4 burada. Yine şu ikisinin çarpımı 4y ile x eksi 5y'yi çarpacağım. X eksi 5y. Yine bunu da dağıtırsak 4xy eksi 20y kare çıkar. Hepsinin sonuçlarını şöyle yuvarlak içine alalım. Sonuçlar bunlar. Şöyle sonuçlarımız bunlar. Evet. Daha önce cebirsel ifadelerle olasılıkla alakalı sorular çözmüştük. Ben o soruların linkini açıklama kısmına da bırakacağım. Buraya da bırakıyorum. Bir sonraki soruda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.